Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün GG Drop'tayız. 586 dolarlık gibi bir bakiyemiz var. Katlamaya çalışacağız kanka. Artıya basıp büyük harflerle Bersan 1 yazarsanız eğer ilk yüklemenizde 50 sent alıyorsunuz. Her bakiye yüklemenizde de %11 bonus kazanabiliyorsunuz. Bak adam eldivenini çekti mesela. Neyse biz bu bakiyemizde kasa açılımı yapalım. Battle'a pek girmeyeceğim bugün. Şimdi ne açsak ne açsak, bayağı para var. Ben bir üçlü bir red açmak istiyorum. 173 dolar. Pahalı ama güzel bir item bekliyoruz. Kill confirmed kötü ve çok kötü. 110. 110, biz 173 verdik. 63 dolar zarar. Bir daha. Bir bıçak at şuradan ya hadi. Hep atıyor. Olmaz, olmaz, olmaz. Ey. Lan 100 dolar zarar. Allah belanızı versin. Bu arada free case'lerimiz de birikti. Ver bakayım şunu. 4 dolar buradan. Şunu ver. Bu kaç dolar? 7 dolar. Hadi şu ikisini de açalım bari. Döndürüp. Ne açsak? Ya şuradan biz alacağız ya. Bir beşli ver ya. Abi hızlı açtım. Ananımın. Ne oldu lan? 312. Biz kaç verdik? Yani. Bir daha. Hadi lan. Güzel bir item. Kötü. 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 Bıçak ver oğlum ya. Oğlum çok kötü. 165 ne ya? Üçlü ver. Bıçak ver lütfen. Hayır. Aa bu oluyor lan, evet. Güzel. Güzel, kötü. 210. Üçünü kaç açtık? Yani. Hiç karşılamadı bizim zararımızı. Bayağı zarardayız resmen. Şunu açalım. Şuradan güzel bir item at ya bir kere. Mac'ten mi? Evet. Kaç dolar bu? Bak dönü ver bari. 10. At gitsin. Çöp. Burada millet çıkartıyor bir şeyler. O zaman biz de çıkartalım. 374 dolarımız var. All-in mi atsak? Of, all-in atarsak da. Sıkıntı ya. All-in mi atsak? Şundan 3 tane koy bakayım. Red'in Allah belasını. Şundan koy 2 tane. Bir tane de black white. Yeter. Of. Ulan. Oluştur hadi ya. 4 kişi oluşturacaktım da neyse hadi 3 olsun. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ya burası var ya 3 katı öder gibime geliyor. Hadi bak. Covert'lar. Covert'lar ucuz zaten. Yani önde başladık. Güzel. Diğer kasalarda bize yardımcı olur. Buradan ne çekiyoruz? Peki. Peki sorun yok. Ortadaki hiçbir şey çekemedi. Derken <laughs> en kötü biz olduk. Hadi lan. Hadi lan lütfen. Golden Coil var. Wow. Ya bendeki ne orospu çocukları. Ver lan bana. Ver lan bana bir şey. Bak oğlum aynısını çektik. Bununki niye 130 bizimki 42 ya? Ya ne çekeceğiz ki buradan? Abi oha ya oha. Ya bu bedel zaten şurada bitti kanka ya. Şurada bitti bu bedel ya. Püh. Satış envanteri 61 dolar. Şunu aslında yani deneyelim hadi. Hadi bak. Yapacak bir şey yok. Hop hop. Yok. 32. Şunu açıyoruz mu? Açıyoruz. Elit açalım. Yani şundan verecek bence. Howl. Gold. Şey, Code Red. Ne kadar ki? 18. Çok kötü. Bayağı kötü verdi. O üçünü açmıyorum. Zaten boş. Üçlü açabiliyoruz. Gönder. Okey. Şurada ha, 50 dolar veriyoruz. Bakalım. Bir bıçak at ya. Çok kötü. 50 veriyoruz ya. Geri zekalı. Hadi 50 dolar veriyoruz ya. Bu iyi. Zaten 50 veriyoruz. Ha, açamıyoruz mu lan? Tüh. Son bir battle yapar bitiririm aga ben. Şuradan iki tane covered koyar bitiririm. Hadi bak. Botlara. Botlara Factory'ni bize Battle Scarred. Salak botlar. Hadi bakalım. Şurada bir Vulkan ver. Hyper Beast çekti adam. Diğeri de StatTrak çekti. Biz orospu çocuğuyuz herhalde. Bizimki normal. Asimov var. Falan filan arkadaşlar. Piçe baksana. Böyle sitenin anasını sikeyim ben. Neyse. Siz de yatırım yapmak isterseniz buradan artı kısmına basıp benim kodumu kullanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.